Selamun Aleyküm sevgili kardeşlerim. Sizlere kısa bir sohbet yapacağım inşallah, dinleyin, canı gönülden dinleyin. Mutlu olmak istiyor musunuz? Mutluluktan uçmak istiyor musunuz sevgili kardeşlerim? Sadece bir dilek dileyeceksiniz sevgili kardeşlerim. Sadece bir dilek. Sadece bu dilek sizin hayatınızı değiştirecek. Her şey öylesine güzel olacak ki sevgili kardeşlerim. Mutluluktan uçacaksınız. İş dünyanızda mutlu olacaksınız. İnsanlarla olan ilişkilerinizde mutlu olacaksınız. Allah ile olan ilişkilerinizde mutlu olacaksınız. Mutluluktan coşacaksınız sevgili kardeşlerim. Şöyle bir etrafınıza bakın, hiç mutlu insan var mı maalesef? Hiç kimse mutlu değil. Mutluluk Allah ile sevgili kardeşlerim. Sadece bir dilek sevgili kardeşlerim. Sadece bir dilek. Kalpten Allah'a ulaşmayı dilemek sevgili kardeşlerim. Allah'ı dilemek. Kalpten Allah'ı dileyin. Bu dünya size cennet olsun. Cennet. Hazreti Ali Efendimiz diyor ki, önemli olan cennete gitmek değil diyor. Önemli olan dünyadayken cenneti yaşamak diyor. Dünyadayken cenneti yaşamamız lazım sevgili kardeşlerim. Yunus Emre Hazretleri diyor ya, sekiz cennetten bahsediyor ya. Sekizinci cennet bu dünya sevgili kardeşlerim. Bu dünyayı cennete çevirmemiz lazım. Sadece bir dilekle sevgili kardeşlerim. İnsanlar işte bunları bilmiyor maalesef. Biz de Allah'ın dostu, Allah'ın evliyasından öğrendik inşallah. Mürşidimizden, sultanımızdan öğrendik sevgili kardeşlerim. Sadece bir dilek, Allah'ı dilemek. Allah'ı dilersek her şey bize güzel olacak sevgili kardeşlerim. Her şey bize bir mutluluk verecek. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem diyor ki, insanlardan diyor ilim alındığı gün diyor. İnsanlardan ilim alınmış sevgili kardeşlerim bugün. Hiç kimse Kur'an'a bakıp da dinini yaşamıyor. Ahmet'in, Mehmet'in, Hasan'ın yazdığı kitapla dinini yaşamaya çalışıyorlar sevgili kardeşlerim. Emaniye bilgilerle din yaşanmaz. Din Kur'an'la yaşanır. Allah'ın dediği doğrudur sevgili kardeşlerim. Allah ne diyorsa hep o geçerlidir. Yunus Emre Hazretleri diyor ki, evliyalık diyor bir dilektir diyor. Dileyene diyor düğün dernektir diyor. Kalpten Allah'ı dilemek sevgili kardeşlerim. Kalbimizden Allah'ı istemek canı gönülden. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem teheccüd namazını kıldığında diyor ki, Ya Rabbi diyor, sana diyor mülaki olmak haktır. Sana kavuşmak haktır Ya Rabbi diyor. Dünyadayken sana ruhumuzu ulaştırmak haktır Ya Rabbi diyor. Sevgili kardeşlerim, Kalbimizden yeter ki Allah'ı dileyelim. Sadece bir dilek sevgili kardeşlerim. Sadece bir dilek. Canı gönülden Allah'ı istemek. Allah için yanmak. Allah için yanarsanız, Allah için ağlarsanız sevgili kardeşlerim, herkesi çok seversiniz. Her şeye bir muhabbet duyarsınız. Ağaca bile varılıp içinizden sarılmak gelir sevgili kardeşlerim. Cansız şeylere bile de aşırı sevginiz artar. Allah ile olmak öyle bir şey sevgili kardeşlerim. Şura suresinin on üçüncü ayetinin son kısmında diyor ki, Allah diyor dilediğini kendine seçer diyor. Seçtiklerinden diyor kim ona yönelir, ona ulaşmayı dilerse diyor, onun ruhunu kendine ulaştırır diyor. Yeter ki biz Allah'ı dileyelim sevgili kardeşlerim. Ra'd suresinin yirmi, yirmi yedinci ayetinde Allah diyor dalalette olanları bırakır kendi hallerine diyor. Kendisine yönelenleri kendine ulaştırır diyor sevgili kardeşlerim. Allahu Teala normal insanlarla uğraşmıyor. Kendisine yönelen, kendisine ulaşmayı dileyen kişiyle Allahu Teala hemen işleme geçiyor. Onu mutlu et diyor sevgili kardeşlerim. Onu anında mutlu ediyor. Bütün güzellikleri yaşa diyor. Biz yeter ki kalbimizden Allah'ı dileyelim. Ankebut suresinin beşinci ayetinde bunları hiçbir hocalardan falan duyuyor musunuz? Hiçbir hoca, hiçbir hacı anlatıyor mu bunu? Hiçbir insanlardan duydunuz mu? Allah'ın evliyasının dışında başka anlatanlar var mı? Ankebut suresinin beşinci ayetinde diyor ki, kim diyor Allah'a diyor mülaki olmayı dilerse, Allah'a ruhunu ulaştırmayı dilerse, Allah'ın tayin ettiği gün mutlak gelecektir diyor. Mutlak hayattayken diyor ruhu Allah'a ulaşacaktır diyor sevgili kardeşlerim. Yeter ki biz Allah'ı dileyelim canı gönülden. Allah'ı isteyelim. Allah için yanalım. Hayatımızda Allah yoksa mutluluk da yok sevgili kardeşlerim. Kesinlikle mutluluk da yok. İç dünyamızda devamlı bir iç kavga, devamlı mutsuz ve huzursuzuz yoksa Allah'ı dilemezsek. Neden? Ee, bir günaha girdiğimiz zaman, nefsimizin afetlerine uyup bir günaha girdiğimiz zaman Allahu Teala bu fizik ve bedenimize anında azap ediyor. Bizi mutsuz kılıyor. Ruhumuz da nefs vücudumuzu azap ediyor. Anında mutsuz ve huzursuzsun. Keşke yapmasaydım, niye yaptım ben bunu? Devamlı bir iç kavga sevgili kardeşlerim, iç dünyanızda devamlı huzursuz ve mutsuzsunuz.
Bu iç dünyanızdaki kavgayı bitirmek için sevgili kardeşlerim, bu ruhumuzu Allah'a ulaştırmayı dilememiz lazım. Ruhumuz Allah'a doğru yola çıksın ki biz de Allah'a zikredelim. Bu nefsin afetleri artık bir bir yok olmaya başlasın. Nefsimizi tezkiye edelim. Ondan sonra tasfiye edelim sevgili kardeşlerim. Ya tezkiye ettikten sonra artık tasfiyeye başlıyor sevgili kardeşlerim. Artık afetler kalbimize girmiyor. Giremiyor. Çünkü neden? Allah'ı zikrediyoruz. Allah'ı zikrettiğimiz zaman Allah'ı zikrettiğimiz zaman nefsim, nefs vücudumuzun kalp mührü açılıyor sevgili kardeşlerim. Takva kapımız açılıyor. Allah'ı zikretmeye başladığımız zaman Allah'ı zikir halindeyken takva kapısı açık. Allahu Teala'dan ilham almaya başlıyorsunuz. Allahu Teala'dan bütün güzellikleri almaya başlıyorsunuz ve Allah'la berabersiniz ve mutlusunuz. Allah'ı zikretmeye başladığınız zaman. Zikri bıraktınız. Mesela Allah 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 diye zikrediyorsunuz ya, o zaman takva kapınız açık. Ama zikri bıraktığınız zaman zikir yapmıyorsunuz. O zaman şeytan fucur kapısı açılıyor sevgili kardeşlerim. Nefsimizin fucur kapısı. Şeytanın kapısı açılıyor. Şeytan oradan başlıyor vesvese vermeye. Başlıyor vesvese vermeye sevgili kardeşlerim. Bizi mutsuz ve huzursuz kılıyor. Allah'ın yasak emirlerini bizim kulağımıza fısıldıyor. Sanki bize zannediyoruz ki kendi iş, iç, iç sesimiz zannediyoruz. Halbuki şeytan vesvese veriyor. Şeytanı da başımızdan kovabilmenin en güçlü silahı Allah'ı zikretmek sevgili kardeşlerim. Allah'ı. Zuhruf suresinin otuz altıncı ayetinde diyor ki, kim diyor Rahman'ın zikrinden diyor yüz çevirirse diyor, ona diyor şeytanı diyor musallat ederiz diyor. Şeytan onun diyor yakın dostu olur diyor sevgili kardeşlerim. Onun için Allah'ı zikretmemiz lazım. Allah'ı zikredersek bu dünya bize cennet olur. Her şey bize bir güzellik verir sevgili kardeşlerim. İçtiğiniz çay bu kadar mı güzel, bu kadar mı müthişti? Yeni farkına varırsınız. Meğerse bahçenizde ağaçlar, çiçekler varmış. Yeni farkına varırsınız. Yeni idrak edersiniz. Bulutların o şahane güzelliğini yeni farkına varırsınız sevgili kardeşlerim. Allah çünkü gözlerinizdeki hicab-ı mestureyi kaldırıyor. Kalbinizdeki ekinneti alıyor. Kulaklarınızdaki vakrayı alıyor. Allah'ın koyduğu işitme engellerini alıyor. İşitir, görür ve bilir hale geliyorsunuz sevgili kardeşlerim. Her şeyi idrak etmeye başlıyorsunuz. Şuradan iki tanımadığınız iki kişi dövüşse hangisinin haklı, hangisinin haksız olduğunu Allah size bildiriyor sevgili kardeşlerim.
Enfal suresinin yirmi dokuzuncu ayetinde diyor ki, ey amenü olanlar diyor, eğer ki diyor Allah'a karşı diyor takva sahibi olursanız diyor, Allah diyor size furkanlar verir. Hak ile batılı ayırt etme özelliği verir diyor sevgili kardeşlerim. Hak ile batılı ayırt edebiliyorsunuz. Ama Allah yolunda olmayan insan kesinlikle ayırt edemiyor işte. O da maalesef tam tersi haksız olanı kayırıyor. Onun için sevgili kardeşlerim, hayatınızın bir dönüm noktası olsun. Etrafınızdaki insanlar değil, siz değişin sevgili kardeşlerim. Siz Allah'la beraber olun. Bakın mutluluğa. Mutluluktan içiniz içinize sığmaz. Pencereleri açıp bağırmak gelir sevgili kardeşlerim içinizden. İnan ki bağırmak gelir içinizden mutluyum diye. Mutlu ve huzurlusunuz sevgili kardeşlerim. Çünkü neden? Allah'la berabersiniz. Allahsız bir mutluluk imkansız sevgili kardeşlerim. Hayatınızda Allah yoksa kesinlikle mutlu olamazsınız. İstersen trilyonlarca paranız olsun. Yüz katlı eviniz olsun sevgili kardeşlerim. Bin tane arabanız olsun. Gene mutlu olamazsınız. Neden? Çünkü kalbinizde afetler var. O afetler üzerinden şeytan vuruyor bizi. Mutsuz ediyor. İç kavga devam ediyor. Yine bir yanlış yaptığınız zaman Allah-u Teala fizik bedeninize azap ediyor bir günah işlediğiniz zaman. Ruhunuz nefs vücudunuza azap ediyor. Halk arasında vicdan azabı diyoruz ya. O azabı mutlaka çekiyorsunuz. Mutsuz ve huzursuzsunuz. Onun için sevgili kardeşlerim, Allah'ı kalbinizden dilemeniz lazım. Çünkü kurtuluş burada yani. Sadece bir dilek size bu hayatı değiştirecek sevgili kardeşlerim. Cennetin kapısını açıyorsunuz, birinci kapıyı aralıyorsunuz. Allah'a ulaşmayı dilediniz kalbinizden, hiçbir ibadet yapmadınız. Bir dakika sonra öldünüz. Gideceğiniz yer birinci kat cennet sevgili kardeşlerim. Gideceğiniz yer birinci kat cennet. Eğer ki yaşarsanız Allah-u Teala size yüzde yüz bir mürşid, bir evliya sevgisi veriyor. Yani yaşarsanız mutlaka bir Allah dostuna tabi olma ihtiyacı veriyor Allah-u Teala. Mutlaka bir Allah'ın dostuna tabi oluyorsunuz sevgili kardeşlerim. Allah'ın dostuna tabi olduğunuz zaman vefat etseniz, ona tabi olup vefat etseniz gideceğiniz yer ikinci kat cennet. Yaşamaya devam ederseniz sevgili kardeşlerim, Allah'ı zikrederseniz günlük üç dört saat, ruhunuzu Allah'a ulaştırırsanız <coughs> <clears throat> altı yedi ay içerisinde Allah'a ruhunuz ulaşıyor. <clears throat> Ruhunuzu Allah'a ulaştırdıktan sonra vefat ederseniz gideceğiniz yer üçüncü kat cennet sevgili kardeşlerim. Yaşamaya devam eder de Allah'a çok zikrederseniz, hayatınız boyunca Allah'a çok zikrederseniz, fizik vücudunuzu da Allah'a kul ederseniz sevgili kardeşlerim. Ali İmran suresi yirminci ayet. Peygamber Efendimizle müşrikler tartışıyorlar. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem müşriklere diyor ki, ben ve diyor bana tabi olanlar diyor, biz diyor veçimizi, fizik vücudumuzu Allah'a kul ettik. Siz de kul ettiniz mi diyor. Eğer kul ettiyseniz diyor daha önce hidayete ermişsinizdir diyor. Eğer ki kul etmediyseniz diyor, sizin dininiz size, bizim dinimiz bize diyor. Her gün sevgili kardeşlerim on iki saatin üzerinde on sekiz saat Allah'a zikrederseniz fizik vücudunuz da Allah'a kul oluyor. Allah'ın bütün emirlerini yapıyor. Hiçbir yasak işlediği fiili kesinlikle yapmıyor sevgili kardeşlerim. Onun için Allah'ı çok zikredelim. Yunus Emre ne diyor bakın. Ballar diyor balını buldum, kovanım diyor yağma olsun diyor. Asrı ziyandan geçtim diyor, dükkanım diyor yağma olsun diyor. Seher vakti bir güzele vuruldum diyor. Ben ne istersem o yapar diyor. O ne isterse ben yaparım diyor. Öyle dost olmuş ki Allah'la. Bizim de Allah'la dost olmamız lazım sevgili kardeşlerim. Başka türlü mutlu olamayız. Rad suresinin yirmi sekizinci ayetinde kalpler diyor ancak Allah'ı zikretmekle mutmain olur. Öyle değil mi diyor. Allah'ı zikrettiğimiz zaman mutluyuz. Başka türlü mutlu olamazsın sevgili kardeşlerim. İmkansız. Çünkü şeytandan vahiy alıyorsun. Şeytan seni mutlu eder mi? Allah yolunda değilsen şeytandan vahiy alıyorsun. Şeytan diyor dostlarına vahyeder diyor ayet. Allah yolunda değilsen, Allah'a ulaşmayı dilememişsen şeytandan vahiy alıyorsun. Şeytandan vahiy alan mutlu olabilir mi? Adam zıgarayı kolunda söndürüyor. Yani sevgili kardeşlerim, şeytan kesinlikle bizim düşmanımız. En büyük düşmanımız. Biz de onun düşmanıyız. En büyük o bizim düşmanımız, biz de onun en büyük düşmanıyız. Adem babamıza secde etmedi ya. Allahu Teala dedi ki Adem'e secde edin dediğinde iblis kibirlendi. Secde etmedi sevgili kardeşlerim.
Secde etmeyince Allahu Teala huzurundan kovdu. Şeytan da dedi ki ya Rabbi bana kıyamete kadar mühlet ver. Kulların sağlarından, sollarından, önlerinden, arkalarından girip onların sırat-ı mustakimine oturacağım. Sana ulaşacak yollarına ulaşacağım, oturacağım ya Rabbi dedi. Onların çoğunu şükredenlerden bulmayacaksın dedi. Bunlar hep ayet sevgili kardeşlerim. Araf suresinin on üç, on dört, on beş, on altıncı ayetlerinde geçer. Sebe suresinin yirminci ayetinde diyor ki Allahu Teala, şeytan diyor ahdini diyor yerine getirdi diyor. Müminleri oluşturan bir fırka hariç hepsi şeytana tabi oldular diyor. Bir fırka hariç sevgili kardeşlerim, kalpten Allah'ı dileyenler, fırkayı naciye, Allah'a ulaşmayı dileyenler, tasavvufta olup Allah'ı zikredenler hariç hepsi şeytana tabi olmuş durumda. Adam hacca gidiyor, hacdan geliyor, beş vakit namazını camide kılıyor. Caminin havlusunda gelinine küfür ediyor, torununa küfür ediyor, kızına küfür ediyor. Bu ne turşu suyu, bu ne lahana sevgili kardeşlerim. Adamın görüyor musun? Mutlu değil adam, huzursuz. Çünkü nefsinin afetleri var. Kalbimizde şey, kalbimizdeki nefsimizin afetlerini yok edecek tek silah Allah'ı zikretmek. Başka ikinci bir silah yok sevgili kardeşlerim. Kim diyor nefsini tezkiye ettiyse diyor o felaha ermiştir diyor. Fatır suresinin on sekizinci ayetinde. Kim diyor nefsini tezkiye ettiyse o felaha ermiştir. Kurtuluşa ermiştir. Nefste nasıl tezkiye oluyordu sevgili kardeşlerim? Allah'ı zikrederek. Allah'ı zikrederek. Allah, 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 Allah. En az üç dört saat Allah'ı zikredeceksin sevgili kardeşlerim. Şimdi uydurmuşlar bir safsata, bir emaniye bilgi. İşte çalışmak da bir ibadet. Ben çocuklarımın rızkını kazanıyorum. Camiye gidemiyorum, namaz kılamıyorum, zikir yapamıyorum ama çocuklarımın rızkını kazanıyorum. O da bir ibadet. Görüyor musunuz? Bak bak şeytan nasıl kandırıyor sevgili kardeşlerim. Çalışmak falan ne ibadet değil. Allah'ı zikrederek çalışırsan o bir ibadet. Allah'ı zikretmediğimiz sürece derecat kaybediyor sevgili kardeşlerim. Allah'ı zikretmediğimiz sürece derecat kaybediyoruz. Neden? Çünkü Allahu Teala daimi zikri farz kılmış üzerimize. Nisa suresinin yüz üçüncü ayetinde diyor ki, namazı diyor bitirdiğiniz zaman diyor artık ayaktayken, otururken, yan üstü yatarken devamlı Allah'ı zikredin diyor. Devamlı Allah'ı zikretmemiz lazım sevgili kardeşlerim. Hep Allah dostlarının sözlerine baktığımız zaman, büyük Allah dostlarının sözlerine baktığımız zaman, Kur'an'a baktığımız zaman, gerçek Peygamber Efendimizin sözleri, gerçek hadislere baktığımız zaman hep zikirden bahsediyor.
<clears throat> Allah'ı dilemekten bahsediyor. <clears throat> Onun için sevgili kardeşlerim, bakın Mevlana ne diyor? <clears throat> Mesnevi'de. Canana diyor ulaşmayı diyor, canı gönülden dile diyor. Canana ulaşmayı canı gönülden dile, dudağını kımıldatmadan Rabbinin ismini kalbinden söyle diyor. Kalbimizden sevgili kardeşlerim zikir ederek, Allah'ı zikrederek, hiç dilini de oynatmadan iç sesinle. Bak Allah'ı zikrediyorum bakın sevgili kardeşlerim. Ha böyle Allah'ı zikrederek çalışırsan o zaman çalışmak da bir ibadet sevgili kardeşlerim. Bir insan Allah'a ulaşmayı diledi. Allah'a ulaşmayı diledi sevgili kardeşlerim. Ve namazını kılıyor ve mürşid arayı içerisinde, bir evliyaya tabi olma arayış, arayış içerisinde. Allahu Teala onun her yaptığı bir sevaba, bir iyiliğe bire on veriyor sevgili kardeşlerim. Bire on veriyor. Eğer ki sevgili kardeşlerim bu kişi Allah'a ulaşmayı diledikten sonra mürşidine tabi olur, Allah'a zikretmeye başlarsa bire yüz veriyor Allahu Teala. Ruhunu Allah'a ulaştırırsa sevgili kardeşlerim bire yedi yüz veriyor Allahu Teala. Günlük üç dört saat Allah'ı zikrederseniz bire yedi yüz veriyor Allahu Teala sevgili kardeşlerim. Günah işlersen bire bir veriyor sevgili kardeşlerim. Her günahta bire bir veriyor. Her sevapta bire ondan bire yedi yüze kadar veriyor Allahu Teala. Şu rahmete bak ya. Şu rahmete bak, şu berekete bak ya. Berekete bakın sevgili kardeşlerim ya. Bu kadar bolluk, bu kadar Rabbimin rahmeti içerisinde bir insan cehennemi hak ediyorsa herhalde oradan ebediyen çıkamaz sevgili kardeşlerim. Kesinlikle ebediyen çıkamaz. Bu kadar rahmete rağmen. Tutturmuşlar bir de diyorlar ki biz diyorlar cehennemde işte biraz yandıktan sonra günahımız kadar yandıktan sonra cennete geçeceğiz diyorlar. Şu uydurma emaniye bilgiye bakın sevgili kardeşlerim. Şu safsataya bir bakın. Halbuki Kur'an-ı Kerim'de tam tersi. Nahl suresinin yirmi dokuzuncu ayetinde diyor ki cehennemin diyor kapılarından diyor girin diyor. Ebediyen çıkmamak üzere diyor sevgili kardeşlerim. Cehenneme girenlere sesleniyor Allahu Teala. Cehennemin diyor kapılarından diyor girin diyor. Ebediyen diyor çıkmamak üzere diyor. Müminin suresi yüz bir, yüz iki, yüz üçüncü ayetlerinde o gün diyor mizanlar kurulur. Kimin sevap tartıları diyor ağır gelirse diyor onlar felaha, kurtuluşa erenler diyor. Kimin sevap tartıları hafif gelirse diyor, günahları yani ağır gelirse onların gideceği yer ebedi cehennem diyor sevgili kardeşlerim.
Yani cehennemden de ebediyen çıkış yok maalesef. Cennete giden ebedi cennette, cehenneme giden ebedi cehennemde. Bakara suresi seksen ve seksen birinci ayetlerinde diyor ki, bir de diyor dediler ki diyor cehennem azabı bize kaç birkaç sayılı günden başka asla dokunmayacak dediler diyor. Siz diyor Allah'tan diyor bir ahd mi aldınız diyor. Eğer Allah'tan diyor bir ahd almışsanız diyor Allah diyor verdiği ahden geri dönmez diyor. Yoksa diyor Allah'a karşı bilmediğiniz bir şeyi mi söylüyorsunuz diyor. Hayır diyor, öyle değil diyor. Sandığınız gibi değil. Kim günah işlemiş de günahları kendisini diyor kuşatmışsa diyor onların gideceği yer diyor ebedi cehennem diyor sevgili kardeşlerim. Halidüne fiha ebeda diyor sevgili kardeşlerim. Aklınızı başınıza toplayın. Şu üç günlük dünyada gayret üstüne gayret, gayret üstüne gayret. Ebedi hayat için gayret yok hayret. Allah'ın dostu böyle demiş. Ne kadar güzel söylemiş. Onun için sevgili kardeşlerim Allah için yaşayalım, birbirimiz için yaşalayım, yaşayalım. Yoksa hüsrana uğrayanlardan oluruz, Allah muhafaza. Yani günahda, her günahta bire bir yazıyor Allahu Teala. Normal bir Allah'a dileyen kişi de bire on yazıyor sevgili kardeşlerim bak. En az yani bak, en az bire on, bire ona bak, bire bire bak. En'am suresi yüz altmışıncı ayetinde kim diyor bir hasene ile gelirse diyor, bir güzellik ile gelirse diyor, ona bire on vardır diyor. Kim de diyor bir seviye ile gelirse, bir günah ile gelirse diyor, burada misliyle karşılık verilir diyor. Bire bir sevgili kardeşlerim. Günahta bire bir, sevapta en az bire on, en az en çok bire yedi yüz. Şu rahmete bakın sevgili kardeşlerim. Bu kadar rahmete rağmen bir insan cehenneme gidiyorsa herhalde orada ebediyen kalacak sevgili kardeşlerim. yüz elli altı tane ayeti kerimeye göre cehenneme gidenlerin ebedi çıkmayacağını söylüyor Allahu Teala. elli altı tane ayet. elli altı tane ayet sevgili kardeşlerim. Cehenneme giden ebedi cehennemde, cennete giden ebedi cennette. Cehenneme gidenlere diyor cehennem elbiseleri giydirilir diyor sevgili kardeşlerim. O elbisenin bir daha çıkması öyle çıkartmamız gibi öyle bir söz konusu değil yani kesinlikle. Meryem suresinin yetmiş bir yetmiş ikinci ayetlerinde diyor ki o gün diyor illa diyor hepiniz diyor cehenneme varacaksınız diyor sevgili kardeşlerim. Bütün peygamberlerde, şehitlerde, evliyalarda, bütün yani cenneti kazanmış insanlar da cehennemi bir görüntü olarak görecekler sevgili kardeşlerim. Biz de hepimiz oraya varacağız.